Gençler günaydın. Bugün yeni vlogla karşınızdayım. Blog ne lan? Vlogla karşınızdayım. Bugün Amerika'nın resmi bayramlarından bir tanesi olan Christmas. Hem de benim hanımın ailesiyle beraber bugün Fayetteville'e gidiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi bak, yeni ekipman almışız. Vlog kameramız var. Niye kullanmayalım? Bir de niye bağırıyorsun ya? Kendime diyorum. Ben niye bağırıyorsam artık. Şimdi evdeyim. Ufak tefek sağa solu toparlayacağım. Çöpümü alayım. Ondan sonra buraları toparlayayım. Duş alayım. Çıkalım gidelim şu Little Rock'tan. Hem de size Fayetteville'ı göstermek istiyorum. Muhteşem. Bizim Little Rock'ın New York'u. Bir de siz sabah nasıl prenses gibi uyanıyorsunuz ya. Şuna bak, bildiğin mülteci gibiyim. İlk önce gideyim şu çöpümü atacağım. Ondan sonra mecbur çöp kovasını içeri çekeceğiz. Geniş açıdan bir Okan izliyorsunuz. Çöp kovasından da korkmazsın ya. Tabii ki de öncelikle bir kahve patlatmam lazım. Bu arada ilk defa telefon kullanıyorum çekimlerde. Neden? Çünkü beni çeken bir kamera var oğlum artık. Biz de bu Christmas sebebiyle restoran iki gün kapalı. Her, her sene biz Emily'nin ailesinin evine gidiyoruz. Onlar bize Şükran Günü'nde geliyorlar. Biz de Christmas'ta onlara gidiyoruz. Bugün Fayetteville yolculuğumuzu çekeriz. Akşam orada biraz yemek yapacağız. Meksika usulü falan filan. Gerisi sürpriz, spontane. Ver coşkuyu. O arada hemen bulaşıkları dizeyim. Multitasking dedin mi ben. Bir güne uyanmak istiyorum. Hiç bulaşık olmasın hayatımda. Yok. İmkansız. Makinenin suyu yok. Bok gibi kahve yaptı yine ya. Sizin yapacağın işi sokayım ben. Bildiğin imamın abdest suyu gibi kahve yaptık. Bir şey olmaz. Bulaşıkları toparlıyorum. Ondan sonra bakacağız. Bir de size o arada kendi reklamımı yapmak istiyorum. Bak. Kendi ürettirdiğimiz tişörtler, yeni markam Salin çok yakında sinemalarda. Şu güzelliğe bak, kaliteye bak. Kamera karşısında başka bir şey giymiyorum. Yasak. Damlalık dedin mi var. Gece karanlıkta bu parlıyor. Neonlu. Tabii oğlum ya. Burada biraz tozlanmışız. Şimdi ufaktan böyle sırt çantamı hazırlayayım. Arabayı yükleyelim. Ondan sonra duşumuzu alalım. Usul usul Fayetteville. Böyle efekt yok, o bizim kanalda yok. Şimdi önce bir evi kontrol ediyorum her zaman olduğu gibi. Işıklarımı kapattım. Süper. Klimamı da ayarladım. Bu ışığı da kapattım. Kapımı kontrol ediyorum. Bu da kilitli. Ufak tefek eksiklerim var. Cüzdanımızı alalım. Çünkü bugün Christmas. Felaket çevirmeler olur, bilmem neler olur bugün. Ehliyetimiz yanımızda olsun. Bugün polisler her yerde olacaklar. Bizim sıkıntımız yok. Gizlimiz saklımız yok. Ben zaten hız yapmıyorum. Arabanın anahtarlarını da alayım da. Sonra ne olur ne olmaz. Ben arabanın benzinini dün akşamdan zaten doldurmuşum. Oğlum bu telefon olmadan çekim işi çok iyiymiş ya.
Subaru reklam filmi. Bir de beni biliyorsunuz, böyle uzun yola gittiğim zaman kesinlikle ve kesinlikle seri katil kitapları dinliyorum. Hani böyle iki buçuk üç saatlik yolda böyle müzik dinleyince kafası şişiyor adamın. Ben de bugün Maria Belloc Lowndes Kiracı adlı bir seri, ka- seri katil kitabı bitireceğim. Bakayım kaç saati var?
Dedi candan bir tavırla. Bu sabah uykuyu fazla...
altı saati var. Bu gerçi bitmez de.
Ama günün geri kalanı için kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Ben de.
Çok sevindim efendim, diye yanıtladı kadın alçak sesle.
Biz de sevindik. Bazen arada kitapla konuştuğumda doğrudur. Hadi o zaman gidelim biz. Size şu Arkansas'ın güzelliğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda otobandan bastım. Ara ara nereden gidiyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum? Ufak ufak konuşuruz. Ama araba kullanırken kamera çekmek güvenli bir şey değil. Siz yapmayın. Bundan sonrası kolay. Hiçbir yere sapmadan yüz otuz mile dümdüz gidiyoruz. Ama ben Fayetteville'i çok seviyorum arkadaşlar. Mükemmel bir ormanlık, mükemmel bir doğası var. Buranın New York'u diyorum ya size. Çünkü bildiğiniz gibi Amerika'nın en büyük marketlerinden bir tanesi Walmart, Fayetteville çıkışlı ve benim kayınvalide ve kayınpeder Fayetteville'de yaşıyorlar. Bu akşam böyle Meksika yemekleri falan yapılacak. Yarın da işte hediyeler açılacak bilmem ne. İki günlük güzel bir dinlence bizim için. Ama Emily'nin ailesi tam bir manyak. Güzel olacak ya, şaka yapıyorum, çılgın mılgın diyorum da gerçekten keyifli geçiyor. Her sene kendi aralarında bizim Ramazan bayramı gibi, Kurban bayramı gibi hep beraber toplandığımız. Benim Amerika'da ailem yok biliyorsunuz Emily dışında. O yüzden güzel bir aile ortamı oluyor. Eskiden olsa kar yağardı ama artık kar mar da yağmıyor. Şu havaya bak. Giymişim Salin Solüsyon tişörtümü de. Yakında satıştayız arkadaşlar. Hepinizin desteğini bekliyorum. Mal ceviz. Üstüme giymediğim bir şeyi kesinlikle size satmam. Onu da biliyorsunuz. Hadi bak. Al sana Arkansas'ın düz yolları. O zaman güvenli şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Yaklaşık iki buçuk saatlik sürüşün ardından şu anda Fayetteville'e geldim. Benzin istasyonunda durdum. Hem bir su falan içeceğim ve ayaklarımı açayım. Ayaklarım ağrıdı oğlum ya. Hem de biraz benzin alırım. Yaklaşık bir eve beş altı dakika uzaklıktayız. Durduğum yerde tam olarak böyle bir yer. Aslında Fayetteville'in çok içinde değiliz ama benzinimizi de dolduralım. Oradan sonra devam edelim. Evet, suyumuzu içtik. Bir de böyle bir şey aldım. Bak. Jerky. Bu nasıl bir jerky ise hemen bir tadına bakayım. Acım ya. Şimdi öğlen yemeğine gidene kadar şundan bir sokayım da. Nasıl jerky oğlum ya? Açtım. Jerky. Bunu nasıl bu hale getirdiniz ya? Hemen bir tadına bakalım. Yerim şimdi.
Benim bu aldığım deniz tuzlu ve karabiberli olanı gayet başarılı. Bunu ben gömeyim de hadi gidelim artık. beş altı dakika evdeyiz. Tam iki buçuk saat, iki saat kırk beş dakika sonra vardım arkadaşlar. Kayınpederin araba da burada, ev de burada. Bavullarımı alayım. Bavul da yok da sırt çantamı alayım. Ondan sonra gidelim, oradan da yemeğe yiyeceğiz. Acım ben, aç. Çok felaket açım hem de. Alkolümü kendim getirdim. Kimse, kimseden bir beklentimiz yok. Bu akşam için bir tane hediyem var. Yalandan. Hediyelerin hepsi içeride zaten. Bir ufak hediyemiz daha var. What's up? Bak kim geliyor. No, I got pretty much everything. It's on the camera. You say hello, motherfucker. Come say hi.
Christmas.
Merry Christmas. Get the, this thing. I don't have much though. Here we go.
All right.
That's this. We don't need it.
You need your jeans?
I'll come back for it. Birazdan görüşmek üzere. İşte bir Christmas evi göstereyim size.
All right, all right, all right, bye.
Emily is everywhere. Yılbaşı ağacımız da burada. I bring my camera this time.
Did you?
Yeah.
Oh, <laughs> oh, is that your camera? Is that that little?
Yeah. Yeah.
Oh, okay.
It records really good. Look. Look.
Oh, okay. It follows you around.
Follows you around and then even you shake it, it's straight.
Okay. It, hey, that's good, okay.
Yeah.
Yeah, that that's high dollar camera.
Yeah, I bought the new one. This is new. I'm gonna record tonight.
Okay.
Look at look your shirt, Dad.
Oh, is that the shirt?
Yeah.
There's the shirt. Feel it.
I saw that. We would look. Where was we seeing that? Oh, we was, yeah. I, I saw that. Emily showed me that uh, at your friend.
Yeah.
Wait, wait, where did you show me?
Instagram.
Yeah. Got all this done. I'm getting. I got taco meat cooked. Okay.
I'm gonna come and look at it too. Ah, did you find it?
No, this is that, this is mom's.
Let me, let me tell Turkish.
These are mom's.
Evet, herkesin ismi var. Bunların içerisine hediyeleri koyuyoruz. Biraz önce öğlen yemeğinden geldik. Şimdi ufak tefek eksiklerimiz vardı. Onları aldık falan. Birazdan Emily'nin kardeşinin evine gideceğiz. Bu akşam için herkesin bir kıyafeti var. Bana da bunu almışlar. Ailecek hep beraber aynı kıyafetleri giyeceğiz birazdan. Arkansas'ın şu havasına bayılıyorum. Şu rengin güzelliğine bak ya. Sen git Miami'lerde, Los Angeles'larda, New York'larda sürün. Seviyorum Arkansas'ı. Şu anda Papa Rub'la arabayı yüklüyoruz. Birazdan Emily'nin kardeşinin evine gideceğiz. Birazdan orada olacağız. Okay, you're looking for tomatoes, right sir? You're looking for tomatoes.
In there.
Well, check it. Maybe you put it there for...
Me, me, yeah, but I didn't put it in there.
What is this one?
That's just cheese.
Cheddar.
Tomato. What, what is that? There's something there. Found it.
Oh, there it is. Yeah, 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 but <laughs> yeah, but look, see, that's just not enough.
Found a problem solved, sir. <laughs>
That's like I'm gonna have this right here.
But that was you looking.
We this we use some of this and then some of this for the tacos. That's it. Okay, I got it.
Okay, that was what you're looking for, right?
Yep, that's all.
The Rebecca goes back right there.
Yeah, put it back. Let's go.
Okay, B. I'm gonna put them like this is safer.
Yeah, and this has got to go for.
Okay, put this mine. All right, good.
Yep, put it right
All right, this one. No, no, wrong one. You push it this one. It's working.
there. That almost hits at the top up there.
Oh yeah. Oh yes, sir. It's five o'clock now. I'm gonna show it on the camera. Which one? This one? We're not eating, right? We are not allowed to eat.
Mm, all right. You go check. I gotta show you. I want to show the cheesecake.
Oh yeah, show me.
Look at that. Okay, did you see that right there? That's at Walmart, one thirteen.
I, I heard you got a little scam going on over there.
This
thirty bucks.
thirty-three sixty-nine at Sam's.
Too expensive.
<laughs>
It's missing one.
No, yeah, no, you missed more than that.
<laughs>
They had them. This was one ninety-seven at Walmart.
If you let me, if you let me know, we'll go get it. But uh, it's too late now.
But they were too late now. But oh, I was gonna show you my cheesecake.
Yeah.
My, Reuben's, Reuben, Dave Martin. I'm gonna call this, instead of Bosque, I'm gonna call it Dave Martin Cheesecake because he he showed me how to do that.
Yeah. Is it is it not a too flat? You think it's flat like this? Me, yeah.
Mine's a little bit too fast.
Go. First try.
First, that's the first try.
<laughs>
<laughs> That's I did. This is the first try.
Yeah. Technology. Is this on?
Yeah.
Okay, I'm watching it. We did
I'm just gonna get this hot and then I turn it off. I just want to warm it first.
just to warm it up.
Yep.
This is a taco meat. What did you put in it?
You know, this has got onion, bell peppers, C U M M I, cumin, uh, cumin, cumin, cumin.
Uh, cumin, cumin, cumin. Yeah,
That's the word, cumin. I'm always messing up with my cumin.
cumin. That's our thing. Yeah,
Cumin, you got it, Mexican, you gotta have some cumin.
yeah. This this is the fried taco.
Taco. Flip it over like that.
Mm-hmm.
We boil it.
Good.
We let it sit there, and then, then to make the taco, flip it like that. I, I, I call this soft tacos.
Fold them like that. Soft taco.
Soft tacos. That's what I call it.
You get more crispier, soggy.
Hard. Yeah, make it no, it gets crispy. And that's a nut.
Crispy. But you don't like too crispy, right?
No, I don't. I don't. I like it soft.
Okay.
But but it it, it, it but uh, anyway, you see, I put this on it right there. This soft.
How you like it? Soft, medium?
I like soft. Put another one in there. Let, let one at a time.
One at a time.
That's the way my mother did it, one at a time. Then, then I just put it right there. And then, of course, if you want to do it then, Then just go ahead on and put a little meat. Go ahead and put the meat for the folks.
Okay.
And see, them, them street people, street tacos, they don't put a lot of meat on it. They see, I like meat on mine.
This is a home taco, not street taco.
This is home tacos. They ain't no street tacos.
<laughs> This is right.
They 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 selling. This is not selling. Because you gotta put uh, onions and all that stuff on there.
This is not this is for family.
And then not, I let the folks, you'll do that.
Okay, I'm gonna do it.
You do that. Get you.
All right. All right, I'm gonna take you off the taco part, right?
Yeah, yep.
The meat part.
I'm talking about if you want to go ahead on and put the, the lettuce and tomato and onions in.
Do you want me to do it?
Yeah, yeah. Right, right there, right there. You go, go get them. Oh,
I got it. I found them.
but but see, I like them soft. That's like that.
Yeah, sure.
You, you, you can make them. I can make them harder, okay? But I just I'm cooking them a little bit longer, let them look. But but, but I mean, but look, you.
That's good. Evet, şimdi bütün ekiple beraber çıkıyoruz. Christmas Light Bingo. Burada gördüğünüz tek tek mesela diyor ki penguen, penguen görürsek işaretleyeceğiz. Dinozor görürsek ilk sırayı tamamlayan kazı kazanı kazanıyor. Birazdan arabaya binip tüm ekipçe Fayetteville sokaklarında dolaşıp burada yazan e, yılbaşı, yılbaşı süslemelerini bulacağız. O zaman birazdan görüşmek üzere. Şu anda mahalle mahalle gezip
No, I just we found windows.
It says wreaths on windows.
buradaki karakterleri arıyoruz. Evet, çok güzel bir mahalleye geldik. Hemen sizin için kaydediyorum. Şu evin güzelliğine bakar mısın abi ya?
Is there a candle in every window?
No.
That's all white.
Şurada felaket bir ev daha var. Yine inanılmaz ışıklandırılmış. Çok özel bir mahalle. Işıklar inanılmaz. İşte Amerika'da yılbaşı böyle kutlanıyor arkadaşlar. Şu eve bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz. Evet arkadaşlar, Amerika'nın en büyük evlerinden bir tanesi. Vay be. Şu anda hala mahallede bingo'ya devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci çinkoyu bile yapamadım şu anda.
Okay, I'm gonna. Can I consider that vintage? No.
We've seen so many vintage old Santa Clauses. Why can't she mark it down?
It was a vintage Christmas.
I don't know what is vintage though.
Yeah, and you have the one that got stolen off your porch at somebody else's house and you saw somebody else that counts as vintage. Mark it up.
Well, if I hang right in here in a minute, right? Okay.
Yine çok iyi bir mahalledeyiz arkadaşlar. Burası yangın yerine dönmüş. Oh shit.
Oh, there's vintage stuff right there.
There is a vintage right there. Jesus right there. Arkadaşlar bu da yılbaşı değilse daha ne yılbaşı?
There's a blow up manger. There's a blow up manger.
Şu güzelliğe bakar mısın? Her şey her şey var bahçede bu arada.
No, nope. That's a cup of that's a cup of
But it's a it's a house.
Yap, yap, yap.
Yes, it has. See, it has the door.
It does have a door.
Oh, come, there's a train.
Train, where is it?
There's a train.
All right, I, I
Look, there's the train.
Okay.
usually black out.
You see it?
Okay. İnanılmaz bir mahalledeyiz arkadaşlar. Süper. Ben böyle bir ışıklandırma görmedim. Bir kez daha gösteriyorum.
Okay, I've got, got just one line, but if you already got a line.
Yeah, ginger. Yeah, that was a gingerbread house.
Birkaç eksiğimiz kaldı. Birazdan bingoyu bitiriyoruz gençler.
I saw her at Walmart. She's back in Arkansas. Anna.
You wanna say anything?
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Hi. I think that Feliz Navidad.
Evet gençler, bingodan sıkıldık. Bir gingerbread house bulamadık. Canımız çok sıkıldı. O yüzden şimdi Springdale'de, yani Northwest Arkansas'ta downtown'dayız. Hemen size etrafı göstereyim. Burası Arkansas'ın en elit mahallelerinden bir tanesi. Çok iyi restoranlar var. Bu kahve evi de Amerika'nın en iyi ikinci dünya kahve evi seçildi. Tabii ki de kapalı. Evet, şu anda şehir merkezinde yürüyoruz. Bizimkiler zaten beni direkt salladı. Hemen şöyle size biraz etrafı göstereyim. Barlar falan da açık zaten. Süper bir ambiyans var. Hemen size göstereyim neredeyiz. Sığamadılar üçü birden. Burada da kocaman bir ağaç koymuşlar buraya yılbaşı için. Oraya nasıl oturdun lan? You gonna break it yourself. Alright. Emily's here. Looks pretty good, no? Tam manyak. <laughs> What's what's I like it. It's very good, no? And it's rolling the camera.
Also, it's good. It, today's the warmest Christmas uh, history.
Yeah, I told about that. Yeah. Evet arkadaşlar, bu Christmas e, son otuz senenin en sıcak yılbaşılarından bir tanesi. Dediğim gibi geçen sene kar yağıyordu. Bence bu yılbaşı da güzel geçti. Aileyle beraber geçiriyoruz. Akşam size yemekten çok fazla bir şey çekemedim. Hem insanları böyle çok fazla darlamak istemedim. Hem de biraz da özel hayatımız, muhabbet, goy goy, dedikodu yaptık falan. Çok da güzel bir akşam yemeği yaptık. Şimdi işte dışarı çıktık. Bingo dedikleri bir şey var. Böyle bir tane kart var. Orada işte evlerin bahçesindeki süslemeleri bulmaya çalıştık. Ama birkaç bir şey bulamadık. Zaten işin eğlencesi. Bir yarışma gibi yapmanıza da gerek yok zaten. Hazır gelmişken burada da çok güzel yılbaşı süslemeleri var diye buraya geldik. Sizler için birkaç bir şey kaydettim. Hemen e, yeniden geri dönelim. Abi şu tüneli çok güzel yapmışlar ya. Size güzel footage'lar çektim buradan bu arada. Işıklar çok iyi. Bu arada aynı zamanda kamerayı da kullanmayı öğreniyorum. O yüzden affınıza sığınıyorum. Burada da bir yılbaşı kutlaması var. Burası bir bar herhalde sanıyorum. Şöyle hemen alayım sizin için. Hemen bir bakalım. Başarılı. Hatta buradan gidelim ya.
Sizin için güzel görseller almaya çalıştım. Bu arada bir Napa Valley'e gideceğiz, Kaliforniya'ya, bu şarap memleketine. Ee, önümüzdeki hafta. Oradan çok güzel bir vlog gelecek Emily ile beraber. Ondan sonra dönüyorum hemen bir gün sonra Las Vegas'a gidiyorum. Türkiye'den tanıdığınız birçok tanıdık isimle beraber birkaç bir şey çekmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince, biz YouTuber olmadığımız için elimizden geldiğince content üretmeye çalışıyorum sizlere. Ama bizim bir işimiz gücümüz var. Instagram'da da olduğu kadar size bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Affınıza sığınıyorum ve güzel içerikler gelmeye devam edecek. Ya bu arada çok fazla İngilizce konuşuldu bu bölümde. Elimden geldiğince altyazı yapmaya çalışacağım. Ama bazı yerlerde mutlaka eksiklerimiz olacaktır. O yüzden de mazur görün. Şimdi bir sonraki durakta ya da nerede bitiyorsa orada görüşmek üzere. Büyük ihtimalle eve geçiyoruz şu anda. Evet, şu anda hiç size hiç göremeyeceğiniz bir şey gösteriyorum arkadaşlar. Radyo frekansınızı şurada yazan frekansa ayarlıyorsunuz ve buradaki ışıklar ona göre dans ediyorlar. Işıklar tamamen müzikle dans ediyor. Hepsi birbirine uyumlu. Burada da frekansı var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Kesinlikle tam Amerika işi. Hadi arabaya geri dönelim. Evet gençler, yine prenses gibi uyandığımız ikinci Christmas gününde hepinize selamlar. Christmas'ın ikinci gününde ne yapılıyor? Hediyeler alınıyor, veriliyor, kahvaltı ediliyor ve öğlen yemeği yiyoruz. Ondan sonra herkes hediyelerini arabalarına yükleyip çıkıyor birbirinin hayatından. Onları da çekeceğim size. Şimdi gideyim bir kahvemi içeyim ve biraz gözleri açayım ya. Bu nedir o? Her ne kadar Christmas'ta olsa çalışıyoruz tabii ki de. Size şöyle biraz hediyeleri de göstereyim. Emily bu sene iyi çocuk olduğun için sana bunları aldım diyor. İsmimiz de burada yanlış olmasın. Diğer bütün hediyelerimiz burada. Evet, hediye savaşları başladı. Oo, cinnamon.
But like when you
What am I supposed to do with this?
En sevdiğim Sponge Daddy.
Wash our dishes. There's a lot of things you can make with it.
Diş macunu.
Yeah, but what kind is it?
This one pink gin with the currant. You, uh, we have a Bloody Mary or mimosa. Ailenin kötü çocuğu olarak herkese sabah dokuzda kokteyli dayıyorum. Alright, mimosa. What do you want?
Bloody Mary.
Yeah, whatever.
Okay, you gotta open a gift.
Mimosa. Mimosa'ya karar kıldık. Bir roze şampanyam var.
Oh, on cloud!
He does it. Okay.
Oh yeah! Oh my god!
What uh, we got something to do.
Who brought that?
Show everybody.
Şerefe.
She got me Lululemon bras.
Oh, nice.
Oh my god!
That's that's a cute ass gift.
What is that?
Keep
Keep the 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 gift receipts in there in case they don't fit.
In case they don't
But now you will throw away that one.
Ben ve Papa Rup şimdi akşam yemeğini hazırlıyoruz. Kaosu bitirdik. Alright.
Beef tenderloin.
Beef tenderloin. Önce bir yıkıyoruz.
Mushrooms too. They're really cute. No, we're gonna go put those out there for you.
But I tell you what I do. I like to save this. I'm gonna trim this up.
Chef snack.
And then, yes, it's just appetizers.
Chef snack. Yeah, appetizer.
Appetizers. Let's put it on the grill. They just as good as anything else. Just put, I put it on there for appetizer.
He says, you know, we spent like a three hundred dollars on the, the filet mignon.
Yeah, yeah, but, but yeah, 'cause we cooked two, uh, okay, almost four
They filling up on cheapy stuff.
Damn. Yeah.
hundred dollars worth of meat, fifteen, twenty people, and here I am, I'm feeding them on, on appetizers easy.
Yeah. Yeah. Yeah.
But I'm gonna make, this is real good here. We're gonna make this right here.
Yep.
Well, this, and this is a lot better meat. Okay.
You see? It looks good, huh?
Yeah, yeah. Yeah, look, yeah, I, I, I'm impressed with your camera.
This is the one of the highest thing you can get, and you put it in your backpack, it's very good. Look, I put it like that, and you can watch. It's recording right now, and I can see voice and everything.
It is.
Bu görmüş olduğunuz kısımlarda biz pişirirken chef snack. Ben de bir yandan brokoli kaserol yapıyorum. Bir mikrodalgaya çakıyoruz. Mikrodalgaya koyuyorum. Bir buçuk dakika.
A little stuff right here, just a little
Papa Rub,
Mushy, some mushy.
bit.
yeah, Papa Rub is putting, uh, Papa Rub şu anda Worcestershire sos koydu biraz altına.
A little olive oil.
Zeytinyağı geliyor.
Oh, it goes in the garage?
Not much.
Çok fazla koymuyorsun. I'm translating you.
And I use Montreal steak seasoning on all my beef, what I like.
Okay.
And then, of course, you could, you could just put a little salt, pepper.
Montreal seasoning kullanıyor. Çok az bir tuz. Biraz tuz ve karabiber, biraz da Montreal baharatı kullanıyorum dedi. Pepper, ah.
Ground pepper. I like pe-, salt, pepper. I, so that it mixes good.
Sadece karabiber. Direkt böyle koyuyorum dedi üstüne.
Now we do the real deal.
Okay, real deal. Worcester.
<laughs> Now we, but I'm out.
Biraz daha Worcester sos koyuyor.
I'm out. I just didn't get enough.
<laughs> Bitmiş şişesi.
But <laughs> yeah.
<laughs>
See, I use olive oil. If I don't have Worcestershire, I like a little olive oil only.
You can watch yourself here, by the way. Show me, show me this thing.
Cavendish, Cavendish, Greek seasoning. I like to put this on there.
Hı hı. Bu da Amerika'da kullanılan bir baharat.
Probably better for nine.
Ama ben biraz daha baharat ekleyeceğim diyor. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Bir saat bekleteceğiz böyle marinasyonda. Ondan sonra zaten bizi ızgarada göreceksiniz. Brokoli kaserol yaptım bu akşam için. Emily. Birazdan birazdan antrikotumuza başlıyoruz. Biraz uzun bir vlog oldu ama idare edin. Papa Rup'la beraber şimdi kömürü hazırlıyoruz arkadaşlar. Alüminyum folyomuz var. Onu hemen içeri götüreyim. Ya da şuraya bırakayım ya. Tabii ki de mangalda yapacağız. Köz ateşinde olacak diyor. Ben başka bir şey kullanmam dedi. Okey.
I can use it in a bar.
Ben diyor bunları şimdi benim hanıma göstermeden bahçeye çakacağım diyor. Çok güzel gübre oluyor bunlardan diyor. Bu arada biraz etrafı göstereyim size. Burası benim kayınvalide ile kayınpederin bahçesi.
Put it right over here, a fertilizer.
Ruben direkt bahçeye döktü külleri. Süper fertilizer diyor. Süper gübre oluyor bunlardan diyor. Çevirebildiğim kadar çeviriyorum arkadaşlar. Çok da fazla insanları darlamadan. Eğer diyor ki dana pişiriyorsanız mutlaka charcoal kullanmanız gerekiyor. Yani mangal ateşi. We got a little time on that. Alright.
Yeah, we got time.
Şimdi bu mangalı yakacak bir likit arıyoruz. Bunun üzerine döküyorsun. Bir on on beş dakika beklesin. Ondan sonra vereceğiz ateşi. Evet. Yakma, yakma sıvısını bulduk.
We soak it. Let it soak good.
Ben diyor şöyle bir on on beş dakika diyor güzelce içine geçsin. Birazdan yakacağız diyor ateşi. Evet, yılbaşımız yine çılgınlar gibi geçiyor. Biraz hızlı bir yılbaşı. Çok fazla içerik var arkadaşlar. Bazılarını altyazı ekleyeceğim, bazılarını eklemeyeceğim. Elimden geldiğince. Çünkü bildiğiniz gibi benim kayınvalidem, kayınpeder, hanım hepsi İngilizce konuşuyorlar. Bunların hepsine altyazı yaptığım zaman da çok uzun beklersiniz bölümlerin gelmesini. Ben de öyle istemiyorum. Bunlar vlog, başlama, hem de şu anda kameranın nasıl kullanıldığını öğrenmeye çalışıyorum aynı zamanda. Tam olarak şurada görmüş olduğunuz bir biftek geliyor. Birazdan onu birazdan onu hazırlayacağız. Nereden baksanız bizim yani akşam dediğimizde buranın saatiyle ikide falan yiyeceğiz. Ondan sonra herkes evlerine dağılacak. Geleceğim. Bu nasıl bir güneş ya? Uf. Felaket bir güneş var bu arada. Geçen sene kar yağdı. Şimdi ise otuz derece sıcak var. Değişik bir ambiyans. Bir yandan da Papa Rup salata yapıyor şu anda.
I'm making a Reuben Papa Rube salad. They call it a Reuben salad. I'm gonna make a Papa Rube salad. Oh, shoot, what am I doing?
You don't need to put that.
<laughs>
We got lettuce, tomato, onion.
Tomato oils.
Bir yandan salatamızı yapıyoruz. Bak şimdi günü nasıl kurtarıyorum izle. Likidimiz yoktu.
Coming, but slow.
Likidimiz yoktu ateş yakmak için. Şimdi bak neyle geldim. Now you don't know what I'm coming for yet.
Got a flame coming.
You don't know what you are up to right now.
Oh, yeah, yeah, that'll get it. That'll get it. But we got a flame going now.
Günü bir saç kurutma makinesiyle kurtardım yine.
It's coming, it's coming now.
Bak Ruben'da ne varmış bize vermedi. Show, show it the camera. Kameraya göster.
Look at that.
Saç kurutma makinesiyle uğraşıyoruz ya.
Just to get it, by God. Just to get it. Look at, we get a fire now.
<laughs> Bizi saç kurutma makinesiyle uğraştırıyor. God damn, be careful. That's good.
Yeah, uh, what you say now?
Ateş dedim mi böyle. That's a fire talking about.
That's the fire now, by God.
Can you show that one more time what it is? Bak elinde var, göstermemiş bize ya. Yaklaşık bir saat, iki saat marinasyondan sonra I'm recording it. Direkt ateşin çok sıcak olmayan yerine koydu antrikotu. Biraz soğutacağız dedi ateşi.
We're gonna cool it.
Now, that's gonna cool it.
Bizim şef snacklerini de koyuyoruz, appetizer'ları tam olarak burada.
Yep.
Bunlar bizim için. iki dakika sonra tadına bakacağız biz antrikotun. Ama diğeri ise on dakika, on dakika ve on dakika olarak pişecek. Antrikotumuz yaklaşık otuz dakika boyunca pişecek. Her on dakikada bir bir bölümünü, daha sonra bir bölümünü, daha sonra da bir bölümünü pişiriyoruz. Yaklaşık otuz dakika sonra tam ortası medium rare, ko-, e, biraz daha kenarları medium, en sonunda medium well şeklinde olacak. Şurada gördüğünüz kısımda bizim için tadına bakmamız için. Tam bir dakikamız kalmış arkadaşlar.
That's what I'm gonna do. What I'm gonna do, I'm gonna check it right here.
Let, let me Şu anda bu konumdayız.
See, see, let it cook.
Mükemmel bir şekilde arkadaşlar karabiber ve soya sosu hissediyorum. Evet, şu anda çeviriyoruz antrikotumuzu.
See what it looks like.
Bir bakalım nasıl gözüküyor diyor. Biraz daha ateş olsaydı daha iyi olurdu diyor ama geliyor.
We're gonna, we're gonna let it get, we're gonna let it get hot a little bit.
Ateşi harlayacağız biraz. Bir son yirmi dakika biraz daha ateşli geçecek. Bizim şef, bizim şef snackleri şu anda tadına bakacağız.
Chef meat, chef meat right there.
Chef meat right there. I'm gonna cut you one too.
Yeah.
It's too hot.
Yeah. Oh yeah, perfect.
You, you got the pepper good.
That's perfect for me, but
Mm.
yeah.
Go.
Got good flavor. Eat it up.
Yeah, we'll fix it. But you got the, the pepper heavy this time.
Yeah.
Karabiberi basmış biraz. Bu sene daha güzel olmuş bence. I like it. You, you got pepper heavy this year.
You like some pepper?
Pepper heavy.
Mm.
Mm. Man, you killed it. Best so far. I like that. Yere düştü ama sıkıntı yok.
Uh, we're gonna put some char on this this time.
Oh yeah.
Okay? You gotta have char.
Thick pieces better. Daha kalın yerler kesinlikle daha güzel pişmiş. Normalde Worcestershire biraz abartı oluyordu bizim kayınpederin ama bu sene tuz oranı çok iyi. Karabiber biraz daha fazla, kesinlikle çok güzel pişmiş. Bu yediğimiz kısım, kenardaki kısım sadece test etmek için yiyoruz. Ama çok çok güzel olmuş bu sene. Hemen bir ete bakalım yeniden. Biraz daha ateşi harladık ki biraz daha char olsun diye.
Well, you know, if we let the, if I let those people clean this thing,
Biraz daha ısıyı yükselttik. Daha güzel bir char olacak. İşte bu.
is that char. They like that char.
Tam istediğimiz char burada. Şuna bak. Son on dakikaya girdik arkadaşlar. Biraz ilk kısımda biraz sıcaklığımız düşüktü ama şimdi yakaladık. Tam istediğimiz char. Son on dakikalık bölüme girdik arkadaşlar. Birazdan bitiriyoruz. Çok ufak da böyle bir bitirme görüntüsü alırım. Ondan sonra çıkar giderim. Oğlum kırk sekiz saattir vlog çekiyorum. Böyle vlog mu olur lan?
It's looking good. I'm, I'm gonna. I think it'll be fine with that char on that side right there.
Should be good.
Yeah, good.
Yeah, we're good I think.
I think.
Yılbaşı yemeğimiz hazır. Hemen hızlıca bir göstereyim. Antrikotumuz burada. Salatamız. Corn casserole, broccoli casserole ve çok ufaktan böyle bir meyve salatamız var.
What did the rain do?
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir episode'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.